Evet Barbie abla, şehrin haritasını da hazırladım. Planlar hazır. İşte bu şehrin haritası. Şu anda ben evdeyim. Şu yanıp sönen yerde. Karşı taraf fakir amcamın evi. Şimdi fakir amcam şu anda Kerem komiserin yanında. Yani şu tarafta. Evet, yanıp sönen yerde. Şimdi gideceğim fakir amcama dışarıdaki tuzakta bir hata olduğunu söyleyeceğim. Birisi tuzağa düşmüş diyeceğim ve fakir amcam direkt beni takip edip o tuzağa doğru gelecek. Daha sonra da BOOM! Fakir amcamı tuzağa düşüreceğim. Fakir amcam yok olacak. Kimse nasıl öldüğünü bilmeyecek. Bunu çaktırmadan yapacağım ve bu sayede fakir amcam öldükten sonra babam tekrardan başkan olacak. İşte bu kadar Barbie anne, nasıl? İyi mi planım?
Evet Rüzgar, iyi plan ama dikkatli ol, tamam mı? Fakir eğer ki onu tuzağa çektiğini öğrenirse seni de hapishaneye attırabilir.
Tamam Barbie anne, merak etme beni. Ben şimdilik gidiyorum. Elimde iki tane harita var. Daha detaylı neler yapacağımı düşüneyim. Şimdi evden çıkacağım ve tuzağın oraya doğru gideceğim. Haritadan bakarak. İşte şu anda gidiyoruz. Tamam. Fakir amcamı şöyle polis karakolunun önünden alacağım. Şu anda Kerem komiserin yanında. İçeride konuşuyorlar. Fakir amcamı aldıktan sonra en yakın şuradan gidebilirim. Şöyle gideceğiz. Köprünün altından geçeceğiz. Ve şöyle ikinci haritadan devam edeceğiz. İşte köprünün altından geçtikten sonra buradan devam edeceğiz. Ve buraya geldikten sonra tuzağın içinde bir adam olduğunu söyleyeceğim. Hemen fakir amcamla beraber tuzağın oraya koşacağız. Ama önden benim gitmem lazım çünkü tuzağı açacağım. Hemen buradan koştuktan sonra hemen önden gideceğim ve fakir amcam beni takip ederken tuzağı açacağım ve fakir amcam aşağı düşecek. Bu bir zombi tuzağı. Gülperi'yi de burada öldürmüştük. Ama fakir amcamı da burada öldüreceğiz. Bu tuzağa bastığım gibi fakir amcam lavların içinde yok olacak. İşte bu kadar. Bu çok iyi olacak. Bunu başarmamız lazım. Arkadaşlar siz de gördünüz şehrimizin haritası ne kadar büyük. Bildiğiniz gibi ileride şehrin çekilişini yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi bu bizim şehrimizin haritası. Burada futbol sahası var. Burası fakir amcamın evi. Burası bizim evimiz. Burası elmas dükkanı. Burada BİM var, A101 var, havaalanı var, her türlü şey var. Şehrimizi özene bözene yaptırdı babam. Ve haritanın çekilişi devam ediyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken kanala abone olup videoya like atmak ve beni Instagram hesabından takip etmek. Şu anda zaten ekranda çıktı Instagram hesabımız. Bu hesabı takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Ve çekilişe katılma hakkına sahip olabilirsiniz. Neyse, bu şehrin her yerini babam yaptırdı ve bu şehri asla fakir amcama yem etmem, asla. Şimdi fakir amcamı tuzağa çekmek için yaptığım plan işe yarayacak mı göreceğiz. Gideyim de fakir amcamı çağırayım hemen. Umarım planımız işe yarar da ben de hapishaneye girmem. Haydi bakalım. Şimdi gideceğim fakir amcama söyleyeceğim. Şu anda Kerem komiserin yanında. Neyse ben de gideyim. Çabuk çabuk çabuk. Baba bugün seni hapishaneden çıkartacağım, hiç merak etme. Fakir amca, Kerem komiserim.
Rüzgar ne oldu? Gel.
Fakir amca çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu Rüzgar? Çabuk söyle. İşlerimiz var.
Fakir amca, şu zombi tuzağı var ya, oraya bir adam düştü yanlışlıkla.
Ne? Ne diyorsun?
Evet fakir amca, bu şehrin yeni belediye başkanı sen olduğun için herkesin güvenliği senden soruluyor. O yüzden gidip o adamla ilgilenmen lazım.
Doğru söylüyorsun Rüzgar. Aferin. Bana haber verdiğin iyi oldu. Gidip hemen şu adamı kurtaralım. Kerem komiser de bizimle gelsin. Yardımcı olur.
Yok yok, Kerem komiserim siz gelmeyin sakın. Adamın çünkü durumu çok kötü, yani adam bana söyledi ki sadece fakir gelsin yanıma dedi.
Ne? Ciddi misin?
Evet fakir amca, sadece fakir gelsin, fakir beni kurtarsın dedi.
İyi tamam o zaman. Haydi gidelim.
Gel fakir amca gel, takip et beni. Gidiyoruz. Adam hala tuzağın içinde. Tuzağın içinde can çekişiyor. Çabuk fakir amca.
Geliyorum Rüzgar, geliyorum. Haydi gidelim çabuk, hızlı ol. Adam ölmeden yetişelim.
Gel fakir amca gel. Adamı yetiştireceğim seni, hiç merak etme. Gel bakalım gel. Tuzağa düşünce bakayım bana yalvaracak mısın? Bana yalvarsan da seni o tuzaktan çıkartmayacağım fakir amca. Çıkartmayacağım. Haydi fakir amca çabuk hızlı ol.
Tamam Rüzgar, geldim geldim. Aferin Rüzgar. Şehrin belediye başkanı olduğum için bunu bana söylemen çok iyi oldu.
Evet fakir amca. Şehrin yeni belediye başkanı sen olduğun için direkt geldim hemen sana söyledim. Hiç kimseye söylemeden. Neyse adam tuzağın içinde. Şöyle şu tarafta galiba, şu tarafta. Gel fakir amca takip et beni.
Geliyorum, arkandayım.
Öf ya, ben bu hapishaneden nasıl çıkacağım, nasıl? Buradan asla çıkamazsın. Baksana biz yıllardır buradayız. Bir çıkış olsa biz çıkardık. Seni kendi kardeşin hapishaneye attırdı. Sen bunu hak ettin. Kes sesini be, kes. Siz pis bir suçlusunuz ama ben suçlu değilim. Buraya gelen herkes zaten aynı şeyi söylüyor. Hiçbirisi suçlu değil zaten. Hepsine soruyorum, ben suçlu değilim diyor. Ama ben gerçekten suçlu değilim ve buradan çıkmam lazım. Buradan çıkacağım. Göreceksiniz. Hepiniz göreceksiniz bunu. Öf öf.
Recep İvedik, demek ki sen de buradasın.
Evet zengin. Haydi çıkart beni buradan. Beni hapishaneye fakir ve sen attırmıştınız. Ve buradan artık çıkmak istiyorum. Çok sıkıldım burada.
Hayır, buradan seni çıkartmayacağım. Ama ben çıkacağım. Buradan çıktığımda o fakirden öyle bir intikam alacağım ki doğduğuna pişman edeceğim onu. Bekle sen fakir, bekle. Nasıl yapacağım bunu, nasıl? Kerem komiser de artık benim sözlerimi dinlemiyor. Çünkü şehrin yeni başkanı fakir. Fakirin sözlerini dinliyor artık. Öf öf.
Demek ki şehrin yeni başkanı fakir ha? Belediye başkanı oldu demek ki. Demek ki belediye başkanlığını kaptırdın zengin.
Kes sesini kes. Bir daha sesini duymayayım yoksa buradan asla çıkamazsın. Tekrardan ben başkan olacağım, göreceksin.
Fakir amca sakın kıpırdama. Olduğun yerde kal. Yoksa tuzağı açarım.
Rüzgar, beni tuzağa düşürdün. Bak, bırak beni, ben şehrin yeni belediye başkanıyım. Eğer ki bana bir şey yaparsan, eğer ki beni tuzağa düşürürsen bunun bedeli çok ağır olur.
Hiçbir şey olmaz fakir amca. Hem de hiçbir şey. Sen öldükten sonra tekrardan şehrin başkanı babam olacak ve senden kurtulmuş olacağız. Güle güle fakir amca, öleceksin.
Rüzgar yapma bunu bak, pişman olursun.
Elveda fakir amca.
Evet, böyle bir şey yapacağını biliyordum Rüzgar. İyi ki yanıma bu tutunma eldivenlerini almışım. Az kalsın lava düşecektim. Bekle sen Rüzgar, bekle. Şu anda beni öldü biliyorsunuz. Ama buradan çıktığımda seni de hapishaneye atacağım. Bunun hesabını ödeyeceksin. Zengin de sen de ömür boyu hapishanede kalacaksınız. Beni tuzağa düşürüyormuş. Aslında kimse lavda yokmuş. İyi ki bu tutunma eldivenlerini aldım ya. Yoksa ölebilirdim. Bundan sonra daha dikkatli olmam lazım.
İşte bu kadar. Elveda fakir amca. Bunu hak ettin. Fakir amcam öldüğüne göre artık tekrardan babam başkan olabilir. Evet, fakir amcamı öldürdüm. Sonunda kurtulduk ondan, sonunda. Neyse, şimdi gidip babama her şeyi tek tek anlatayım. Zaten fakir amcamın öldüğü yakında anlaşılır ve babam tekrardan belediye başkanı olur. Babam çok sevinecek, çok benimle gurur duyacak. Fakiri öldürdüğüm için var ya, o kadar mutlu olacak ki babam. Artık fakir amcamdan sonsuza kadar kurtulduk. Elveda fakir amca. Bundan sonra seninle uğraşmak zorunda kalmayacağız. Neyse gidip babama haber vereyim hemen. Acaba babam nerede şu anda? Uyuyordur belki de. Neyse. Babacığım. Babacığım ben geldim Rüzgar baba. Abi babamı çağırabilir misin? Haydi onunla konuşmam lazım.
Tamam, bekle burada çocuk. Hemen babanı çağırıyorum. Zengin, gel, oğlun geldi, seni görmek istiyor. Şurada bekliyor. Tamam tamam, geliyorum. Sen de şöyle oradan çekil de oğlumla gizli bir şey konuşacağız. Tamam zengin. Ben buradayım.
Rüzgar acaba benimle ne konuşacak? Rüzgar oğlum geldim oğlum. Rüzgar buradan çıkmam lazım oğlum. Çıkmam lazım buradan, haydi çıkart beni buradan.
Baba, sana çok güzel bir haberim var. Baba, kimseye söyleme ama fakir amcamı öldürdüm.
Ne? Ne diyorsun sen Rüzgar, ciddi misin?
Evet baba, nasıl? Çok mutlu oldun değil mi?
Rüzgar, fakiri öldürdüğüne göre artık buradan çıkabilirim. Tekrardan başkan olabilirim. Nasıl yaptın bunu oğlum, nasıl?
Baba buradan çık da her şeyi anlatacağım sana, hiç merak etme.
Tamam oğlum tamam. Haydi git hemen Kerem komisere haber ver de çıkartsın beni buradan.
Yok baba yok. Kerem komisere haber verirsem benden şüphelenebilir. Kerem komiser kendisi anlasın fakirin öldüğünü ve zaten fakir amcamın öldüğünü anladıktan sonra tekrardan sen başkan olacağın için seni direkt hapishaneden çıkartacak.
Tamam oğlum tamam. Seni çok seviyorum. Akıllı oğlum benim.
Sağ ol babacığım. Şimdilik gidiyorum. Merak etme, yakında buradan çıkacaksın.
Çok sağ ol oğlum. Seni çok seviyorum. Oley be.